İş Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 22 Haziran günlerden çarşamba. Çok önemli bir konuyu konuşacağız. Aslında biraz geleceği konuşacağız. Bir jetgiller vardı eskiden. Hoş geldiniz bu arada Osman Ataman yanımıza. Fullcharger Yönetim Kurulu Başkanı ve E-Mobilite Derneği Yönetim Kurulu Başkanı. Jetgiller diye bir çizgi film vardı.
Hatırlıyorum.
O filmde, çizgi filmde işte havada uçan böyle kaykaylar vesaire. Biz zannediyorduk ki 2000 yılında öyle olacak. Her şey uçan arabalar falan mülayimdi ama tabii olmadı. Fakat meğer olacakmış onlar. Biraz daha biz erken bekliyormuşuz. Şimdi tabii elektrikli araç konusuna şöyle bir giriş yapalım. Bunun bir geçmişi var tabii. Çok uzun olmasa bir geçmişi var. Ama ben yollarda çok sıklıkla elektrikli araç görüyorum. Görüyorum diyorum çünkü duyamıyorum. <laughs> Çünkü o kadar yavaş, sessizler ki. Şimdi bu pazarı biraz isterseniz anlatalım. Çünkü pandemi döneminde çoğu şey değişti. Tedarik zincirinden tutun da çip krizine kadar. Enerji biliyorsunuz çok önemli bir yer tutuyor. Elektrik enerjisi vesaire. Şimdi bu pandemi, mevcut yaşanan Rusya-Ukrayna gerginliği, belki önümüzdeki süreçte yaşanacak jeopolitik gelişmeler, çip üretiminin sekteye uğraması ve çip fabrikasının kurulmasının bile yıllarını aldığı ve tabii ki şarj istasyonları. Şöyle bir konsepti siz bize böyle bir başlayın.
Şimdi birincisi teşekkür ederim. Birincisi tabii konu uçsuz bucaksız ve insanların ve insanlığın birçok alanına değiyor. Örneğin enerjisiz hastane çalışmaz, enerjisiz burada yayın yapamayız. Enerji hayatın temelindeki gıda gibi, oksijen gibi temel bir unsur. Enerjide de önümüzdeki süreçte örneğin sadece enerji alanına bakarsak çok büyük bir dönüşüm olacak. Kamusal alanda bir dönüşüm olacak. Şebekeler, bugünkü şebekeleri yerine göre ülkelerde karayolu, köy yolu, stabilize yol gibi anlatıyoruz. Ama hepsi otoyol ve en iyisinden, yani akıllı şebeke olacak. Bir enerjide kamusal alanda dönüşüm olacak. İkincisi, bütün yapılar süreç içinde pandemide nasıl sokağa çıkamadığımız ve bazı yerlerde belediyelerin ekmek getirip dağıttığı gibi enerjide de kendi kendine yeterliliği sağlayacak şekilde kendini organize edecek önümüzdeki süreçte. Üstelik şu an bulunduğumuz binanın otoparkında belki elektrikli araç çok az sayıda var, yoka yakın var ama yarın çoğaldığı zaman bu binanın enerji talebi ve yükü artacak.
Artacak.
Arttığı zaman bile işte o artacak olan taleplerle dahi bu bina ve bütün her bina, ister bir küçük köy evi, ister elektrikli traktörde çiftçilik yapan bir köylünün bahçesindeki altyapı, hepsi kendi kendine yeterli olmaya çalışacak. Dolayısıyla yenilenebilir enerji sürdürülebilir olarak hayatımızın her yerinde yaygınlaşacak. Bu işin enerji kısmı. Dolayısıyla ülkemizi ilgilendiren kısmı da şu, biz cari açığı, dolayısıyla refah eksiltmemizi, Cari açıkta enerjinin büyük payıyla para kaynak kaybettiğimiz ve açığımızı büyüttüğümüz için o açık giderek azalacak ve dolayısıyla Türkiye'nin geleceği açısından da bir fayda sağlayacak. Çip krizi veya otomotivdeki dönüşümle alakalı da şunu söyleyebilirim. Bu süreçte ben şahsen yani E-Mobilite Derneği veya Full Charge olarak değil ama şahsen otomotivde çip krizinin dışında bu dönüşümle alakalı da bir şeylerin tetikleyici olduğunu ve talebi daraltmak için de bu sürecin etkisi, bu süreçte etkili olduğunu düşünüyorum.
Nasıl?
Otomotivde ise zaten artık planlarını açıklamayan ve elektrikliye dönüşeceğini söylemeyen üretici neredeyse kalmadı. Avrupa Parlamentosu düzeyinde, Avrupa Birliği düzeyinde yasaklama ve takvimlemeler oluştu. Tabii ki coğrafyası çok büyük olan Amerika veya petrol üreticisi olan Rusya veya henüz arabalanma, sahiplenme imkanı sınırlı olan Afrika gibi ülkelere sonradan gidecektir ama bu süreç insanlık için başladı.
Tabii.
Üstelik de ben sektörümüzle ilgili şeylere yaklaşırken genelde E-Mobilite Derneği'nde de hep öyle söylüyoruz. İnsanlığa, ülkeye, kullanana ve bu işi iş olarak yapana, yani dört katmana birden fayda sağlayan çok sınırlı iş vardır dünyada. Bu o işlerden biridir.
Şimdi temiz enerji meselesi de giriyor işin içine. Dediğimiz gibi Avrupa tarafında karbon salınımı hikayesi var. Şimdi tabii elektrikli araçta çok, şöyle diyeyim, bir tüketici, o bazda sorayım, biraz daha açarız sizin dediğinizi. Bir tüketici elektrikli aracı neden seçmez, neden seçer? Biraz bu şarj istasyonu ya da ben bu araçla nereye kadar gidebilirim? İşte bittiğinde orada şarj istasyonu yoksa İstanbul'dan gittiniz, nereye gittiniz? Mesela Kastamonu'ya ya da işte Rize'ye. O yol boyunca nasıl yapacağım tarzında endişelerle mi acaba biraz daha çekimserler? Yoksa bu çekimserliklerine gerek yok mu? Çünkü siz tabii şarj işinde bir de mesafe.
Tabii şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim, birkaç açıdan söyleyeyim. Türkiye'nin pozisyonunu da açmış olalım. Bir kere Türkiye bu konuda en azından şu an mevzuat anlamında ve uygulamaya geçiş anlamında ilk başta çok yavaş ve geriden geliyordu ama son bir yıl içinde biz onu tabirde şöyle söylüyoruz. Devlet kum saatini çevirdi, masaya koydu ve şu an sektörü devlet koşturtuyor. Ben bugüne kadar Türkiye'de hiçbir sektörde böyle bir yaklaşım görmedim. Bu açıdan devlet konunun önüne geçti. Örneğin dünyada ilk lisanslanma ve ilk bu konuyla ilgili kanun Türkiye'de yayınlandı. Aralık'ta kanun çıktı. EPDK 8 Nisan'da lisans yönetmeliğini yayınladı ve sektörün derneğimizde dahil kurumları, kuruluşlarıyla çok ciddi bir karşılıklı etkileşime açık, şeffaf bir süreç yönetti ve ilk lisanslamaları yaptı. Şu an Türkiye'de dünyadaki ilk 9 lisanslı şarj ağı işletmesi şirketi var. Bu birincisi.
İkincisi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Milli Teknoloji Genel Müdürlüğü üzerinden şu an 15 Nisan 2023'e kadar tamamlanmak üzere 46 ayrı yatırım konusu başlığında 1572 hızlı şarj istasyonunu Batman'dan, Van'dan Edirne'ye, Sinop'tan Hatay'a bütün Türkiye'yi, karayollarını, şehir içlerini kapsayacak ve hiçbir Türk'ün, hiçbir Türkiye'de elektrikli arabayla gezen kişinin yolda kalma endişesinin kalmayacağı bir erişim ve kapsama çerçevesinde düzenledi. O süreç devam ediyor. Daha sürecin başlangıcındayız ama bütün bu süreçler çok eşgüdümlü olarak devam ediyor. Tabii eksik veya yarım kalan kısımlar da var ama temel unsurları EPDK, dünyada ilk kez Enerji Dönüşüm Dairesi'ni kurdular ve bizim e-mobilite konularını oraya bağladılar. Bunlar ciddi bir vizyon parçası. Ama tabii eğer otomotiv endüstrisi çok sayıda marka, çok sayıda modelle bu işin ticari sürdürülebilirliğini sağlayacak şeyi pazara çıkartamazsa bunlar altyapı önden yapılmış olur, bir süre bekler. Ama ben Türkiye'nin şu an 2022, 23, 24 geçişlerinde önemli bir gösterge pazar dünya açısından olacağını düşünüyorum. Örneğin kötümser, iyimser sayılarda 2023 sonunda bugün 8 bin civarında olan şarj edilebilir araçlar, hibritleri de sayıyoruz. 45 binden 70 bin arasında sayılar öngörüyor çeşitli kurumlar. Biz mesela E-Mobilite Derneği olarak 69 bin öngörüyoruz. Ama 2030'da biz 2,5 milyona yaklaşacağını öngörüyoruz. Kötümser olanlar da 1,5 milyonu öngörüyor.
Kötümser bile 1,5.
Bizim 2,5 milyon bile o günkü toplam araç nüfusumuzun %3'üne karşılık gelecek. Ama tabii 2040'ta biz 18 milyon civarı öngörüyoruz.
Bayağı uzun bir süreç.
%38'e karşılık gelecek ki o esasında %60, 70, 80 olabilir. Niye? Çünkü siz 5 yıl sonra, 8 yıl sonra birkaç yıl içerisinde ikinci el değeri olmayacak bir normal arabayı almayacaksınız ki.
Tabii.
Ve o sırada tabii o onu yok edecek vesaire.
Orada pazar kendi kendini yok edecek zaten. Peki şimdi pazara yönelik yatırım ve yatırımlar dediniz. Çalışmaları da net anlattınız. Yeterli mi onu merak ediyorum. Bir de yıl sonundaki beklentilerinizi biraz daha açalım. Sizin şirketin yaptığı faaliyetleri de keza birkaç dakikam var şöyle hızlıca.
Tabii. Biz Full Charge olarak Türkiye'de 2010 yılında şarj ağı işletmecilik konusunda ilk kurulmuş şirketiz. Türkiye dışında da 23 ülkede az çok bir varlığımız var. İlk istasyonu Türkiye'de biz açtık. İlk istasyonları açtık ama şu an daha sonra regülasyon oluşmasını bekledik. Şimdi zaten regülasyon kamu otoritesi olarak EPDK kurdu. Bundan sonra oyuncu sayısı artacak. Dolayısıyla oyuncu rekabet ve altyapının gelişimi demek. Paralelde de başta TOGG olmak üzere az sayıda bile olsa ki ilk yıl yaklaşık 18 bin araç 2023'te öngörüyorlar. Dolayısıyla bu sektör kamu, Araç üreticileri, donanım ve altyapı üreticileri ve operatör olarak şarj ağı işletmecileri ve bunların işbirliği içinde yerelde bu işe dahil olacak olan kurumlarla gelişecektir. Demin en başta sorduğunuz soru, bir Türk veya Türkiye'de dolaşan bir araç sahibi elektrikli aracıyla 2023'ün sonunda endişesiz her yere gidebilir durumda olabilir. 2024'te kesin olur. Yıl sonu itibariyle söylüyorum. Türkiye'nin otomotiv yan sanayi ve ekosistemi nedeniyle de bu dönüşümde birçok paydaş, birçok alanda da ekonomik faydalar sağlayacağını düşünüyorum. Ama ülke olarak bir kere karbon salınımı dışında enerji cariye açık, otomotivdeki dönüşüm, kendine yeterli binalar, yeterli binalarla birlikte de insanların kişisel bütçeleri açısından bile bir süreç içinde faydasını göreceğiz ama yani 3 ile 5 yıl arası daha anlamaya başlarız bunu. 5 ile 10 yıl arası da hayatımızda etkisinin olduğunu görürüz. Tıpkı Telekom'daki 25 yıl önceye ışınlanırsak, yaşadığımız bütün dönüşümü bir film şeridi gözümüzün önünden geçirirsek, bunda ondan daha bile kapsamlı dönüşüm olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben size.
Teşekkür ederim.
Peki bitti sürem ama benzin istasyonlarının olduğu gibi şarj istasyonları mı mesela yanına mı mesela ya da hani dönüşürken
Şöyle, bunda en azından yine kısmi bir süre geçirmeniz gerekiyor araçla birlikte. Dolayısıyla benzin istasyonunda sosyalleşeceğiniz bir alan, bir kahve vesaire yok veya bir alışveriş yapacağınız yer yok. Ama burada bazı şehir içi benzin istasyonları, o marketleri çıkartacaksınız, yerine sosyalleşeceğiniz bir şey koyacaksınız.
beklerken şarj ederken.
Onlar dönüşecekler. Ama karayolunda zaten giderken dinlenme tesisinde siz yine yemek yerken veya zaman geçirirken zaten orada olacak. Ama orada da 200 metre gerisinde veya önündeki benzin istasyonunda olmayacak. Niye siz 200 metre yürüyesiniz arabanızı oraya bırakıp? Zaten dinlenme tesisiniz sizin gireceğiniz bölümün önünde olacak. Dolayısıyla şu an bazı insanlar baktığı zaman ya bu şarj uzun sürüyor filan diye zaman kaybedeceğini düşünüyor. Halbuki tam tersine siz burada yayındayken arabanız aşağıda şarj oluyor. Siz uyurken arabanız şarj oluyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu tam tersine zaman kazandırıcı bir şey.
Buna da alışacağız. Buna da alışacağız yani.
Tabii, tabii.
<laughs> Öyle görünüyor. Peki, çok teşekkür ederim ben size Osman Bey.
Teşekkür ederim.
Şimdi Mustafa Ercan'a döneceğim. Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı'na. Bu arada Avrupa Birliği Ford Otosan'ın Ford Romanya satın almasına izin verdi. Bu haberden sonra hemen Mustafa Bey'e merhaba diyelim. Merhaba Mustafa Bey.
Merhabalar Zeliha Hanım.
Hoş geldiniz. Şimdi turizme yönelik beklentiler şu an Muğla'da ne durumda? Buyurun.
İyi yayınlar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. İzleyicilerimize de iyi seyirler diliyorum. Özellikle dünyada ve ülkemizde enerji maliyetleri ve tarım girdi maliyetlerinin yükselişinin yarattığı enflasyonist bir dönemi tabii ki hep birlikte yaşamaktayız. 2020 yılının Haziran ayında %17,53 olan TÜFE o aydan veri sürekli artarak 2022 Mayıs ayı itibariyle 73.50'ye ulaşmıştır maalesef. ÜFE'de de 2021 Haziran ayında %42.89 olan oran Mayıs 2022 geçtiğimiz ay itibariyle de %132'lere ulaşmıştır. Üretim girdilerindeki maliyetlerin artışından kaynaklı bir üretim arzı kısıtlaması durumu da söz konusu tabii ki. Bu da nihai ürünlerin fiyatlarını maalesef artırmakta. Ülkemizde enflasyonist ortama dolaylı katkı sağlayan bir başka durum da cari açık beklentisi nedeniyle oluşan kur artış beklentisi ve bunun enflasyonu tetiklemesi. Dış borç ödemeleri için gerekli dövizi önceden almak isteyen sanayicimiz var, iş adamlarımız var. Bu dövizde talep bir artırmakta. Aynı zamanda enflasyonist ortamdan kaynaklı olarak da Türk lirasından kaçış söz konusunu gözlemlemekteyiz. Ve bireysel yatırımcıların yatırımlarını döviz cinsinden tutmayı tercih etmelerine sebep olmaktadır bu durum.
Evet.
Bunlar neticesinde dövize talep maalesef yükselmekte, oluşmakta.
Hı hı.
Dövizin artışı nedeniyle fiyatlar genel seviyesi de maalesef artmakta.
Hı hı. Evet.
Tabii ki Rusya ve Ukrayna arasında meydana gelen savaş, bunun emtia ürünlerine yükselişine neden olması kaçınılmaz.
Evet.
Ülkemizde de yaşadığımız enflasyonist ortamı artırıcı ciddi bir etki yapmakta Rusya-Ukrayna savaşı.
Hı hı. Hı hı.
İlimiz özeline gelecek olursak Zeliha Hanım, biz tabii ki şanssız bir iliz diyebiliriz. Ne kadar yeryüzü cenneti Muğla desek de maalesef 2019'daki Thomas Cook krizi maalesef Thomas Cook kriziyle başlayan olumsuzluklar dünyayı tehdit altına alan pandemi, hala devam eden, bitmeyen pandemiyle ve maalesef geçtiğimiz yıl Temmuz sonunda başlayıp Ağustos ayının ilk iki haftasında devam eden büyük orman yangın demiyorum, büyük orman yangın felaketleri diyorum. Onunla devam etti ve pandemi döneminin etkisi çok çok olumsuz oldu. Bunun dışında ne oldu? Geçtiğimiz yıl sonundaki Türk lirasının aşırı değer kaybetmesi tabii eklendi bu olumsuzluklara. Maalesef haberlerden de izliyorsunuzdur. Dün Marmaris Bördübet'te de bir yangın başladı.
Evet, maalesef.
Hala kontrol altına alamadık.
Maalesef.
Yangın büyümekte. İnşallah daha da büyümeden onun söndürülebileceğine inanıyorum.
Şu an kontrol altına alınamadı mı henüz?
Henüz alınamadı ama çalışmalar devam ediyor. İş makineleri sevk ediyoruz bölgeye. Odamız üyesi, sanayici üyelerimizin iş makineleri sağ olsunlar geçtiğimiz yılda çok yardımcı oldular. Bu dönemde de yardımcı olacaklarına eminim ve sevkiyatlar başladı.
Hı hı.
Bunu şöyle yapalım. Pandemi döneminin etkisi çok olumsuz oldu. Bunu ifade ettik. İktisadi faaliyet kollarına göre il bazında gayri safi yurt içi hasıla değerlerini incelediğimizde geçtiğimiz 2020 yılında hizmetler sektöründe bir önceki yıla göre 3 milyar liralık bir azalış söz konusuydu. Hizmetler sektöründe.
Hı hı.
Gayri safi yurt içi hasılanın sektörlere göre dağılımına baktığımızda da hizmetler sektöründe Muğla'nın payı Ege bölgesindeki tüm illere göre daha fazla.
Evet. Peki.
Pandemi döneminin etkisi turizm verilerinde de görmekteyiz. Maalesef 2020 yılında ilimizde bulunan turizm belgeli otel konaklama tesislerine geliş sayısına baktığımızda bir önceki yıla göre %50'ye yakın bir azalış gerçekleşti.
Hı hı. Peki Mustafa Bey, buyurun buyurun.
2020 buyurun.
Bir sorum olacaktı. Buyurun lütfen sözünüzü bitirin.
2021 yılında bir nebze toparlanma söz konusu olsa da 2019 yılındaki rakamların oldukça gerisindeyiz. Bu yıl içinde de Ukrayna ve Rusya savaşı bir başka olumsuzluk olarak bölgemizde karşımıza çıktı, ilimizde özellikle.
Hı hı.
Rus ve Ukraynalı yabancı ziyaretçilerin toplam yabancı ziyaretçiler içerisindeki payı %25. Her 4 turistten birisi Ukrayna veya Rusyalı bölgemize gelen. Dolayısıyla ziyaretçiler içindeki payın %25 olduğunu söyledim.
Hı hı.
2021 yılında %20'de olarak gerçekleşmiş durumda olan bu her 4 turistten biri Ukraynalı demiştim. Maalesef bu sezonda bu oranın çok altında kalacağını biz öngörmekteyiz şu anda.
Evet. Peki şunu soracağım, son, size bir iki dakikam var. Şimdi hizmetler sektörü diyoruz ve çok yara alan bir turizm sektöründen bahsediyoruz ama orada da çok ciddi çalışanın olduğu, istihdamın olduğu bir sektör. Son günlerde konuştuğumuz asgari ücret meselesi, bölgenizdeki iş insanları ve sanayiciler nasıl yaklaşıyor?
Çok doğru.
Eğer kamu asgari ücrette bir enflasyon farkı vermez ise orada bulunan şirketler ara zam yapıyorlar mı, yapacaklar mı ve ne kadarlık bir orandan bahsedilebilir?
Şimdi Zeliha Hanımcığım, burada çok hassas bir durum var. Aslında bildiğiniz gibi Ocak ayında asgari ücrete gelen zam %50,54.
Hı hı hı.
Biz buna insanların, çalışanlarımızın, işçilerimizin, personelimizin hak ettiği zamları almasından yanayız. Asla daha az almamalılar. Daha da fazla alabilirler. Ama şu yapılmalı. Mutlaka bu yapılmalı.
Devlet de memuruna, emeklisine veya devletin maaş ödediği kesimlere de aynı oranda zam yapma görevi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü o zaman piyasa rahatlayacak. Yani devletin çalıştırdığını %30'da tutup, bilemiyorum oranlarını, devlet memuru yok yakınım. %30'da tutup özel sektörün çalıştırdığını %50.54, bir de Temmuz'da şimdi fark söz konusu olunca hakikaten işletmeler ciddi sıkıntı için. Zaten 2 yıldır, 3 yıldır Muğla bölgesindeki üyelerimiz oldukça bu işten bedbaht ve daha da onları ya devlet karşılayacak bu farkın vergilerini falan sübvanse edilmesi lazım ya da bir çözüm bulunması lazım mutlaka.
Evet. Peki var mı böyle ücret zammı yapan firmalar? Yapıyorsa ne kadar?
Var efendim, var. Yani var.
Oran ne kadar yaklaşık?
Şimdi tabii ki Temmuz'da başlayacak ama yani bildiğim kadarıyla %20'ler civarında bir orandan bahsedildiğini biliyorum.
Hı hı. Ortalama. Evet.
Evet.
Peki çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey size. Verdiğiniz bilgiler çok değerliydi.
İyi yayınlarınız olsun. Teşekkür ediyorum size.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun bu arada Marmaris için.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah sürdüreceğiz.
Yine orman yangınları başladı. Evet, bitiriyoruz. Saat 19'da karşınızdayım.